Karma testler test 1 birinci soru. Aşağıdakilerin hangisinde eski Yunan edebiyatındaki trajedi yazarları verilmiştir? Baktığımız zaman arkadaşlar Aristofanes komedidir. Ezop fabıllarıyla ünlüdür. Molière komedi ile karşımıza çıkıyor. Shakespeare de romantiktir arkadaşlar. Burada trajedi yazarı olarak karşımıza çıkan Eziklos, Sofokles, Euripides'tir. Cevabımız B'dir. İkinci soruya baktığımızda boş bırakılan yere parantez içindeki kavram getirildiğinde bilgi yanlışı olur demiş. A'ya dikkat edelim arkadaşlar. Dram, insanda korku acı uyandırarak onları kötülüklerden arındırmayı hedefleyen tür değildir. Acıklı yönlerini verir. Burada bahsedilecek olan trajedidir. Cevabımız A'dır. Üçüncü sorumuzda parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir demiş. Öykünün düz yazı biçiminde değil nazım kurallarıyla yazılmış halidir derken manzum hikayeden bahsediyor. Olay örgüsü zaman ve kişilerin yer aldığı türde genelde toplumsal konular işlenir demiş. Bu konuda Tevfik Fikret ve Mehmet Akif Ersoy karşımıza çıkar arkadaşlar. Cevabımız C'dir. Dördüncü sorumuzda Türk Edebiyatı'nda ilk olma özelliği taşıyan romanların yazarlarından biri değildir. Şinasi'nin romanı yoktur arkadaşlar. Tiyatroda ve atasözleri derlemesinde ilktir. Cevabımız E'dir. Dikkat ederseniz Namık Kemal'in İntibahı vardır. Recaizade Mahmut Ekrem'in Araba Sevdası, Nabizade Nazım'ın Karabibi, Mehmet Rauf'un Eylül'ü ilk psikolojik roman olarak karşımıza çıkıyor. Şinasi'nin Şair Evlenmesi vardır. O da bir tiyatro örneğidir arkadaşlar. 5'e baktığımızda bu parça aşağıdaki türlerin hangisinden alınmış olabilir diyor. Tevfik'in gözleri o yaralı tayın ondan yardım isteyen bakışı ile bakıyordu. Eli gayri ihtiyari siyah yeldirmenin kan sıçramış omzunu okşadı. Arkadaşlar burada Tevfik demiş. Sinekli Bakkal romanından bahsedilmiş. Sinekli Bakkal'dan alınmış bir parça vardır. Cevabımız D'dir. Altıncı sorumuzda Türk Edebiyatı'ndaki tiyatro yazarlarından değildir demiş. Nurullah Ataç tiyatrolarıyla değil denemeleriyle karşımıza çıkan bir sanatçıdır. Güngör Dilmen absürt tiyatro ile çıkıyordu. Haldun Taner, Turan Oflazoğlu, Recep Bilginer, Cumhuriyet döneminde önemli tiyatro yazarlarımızdandır. Nurullah Ataç da denemeleriyle ön plana çıkan sanatçımızdır. Tiyatrosu yoktur. Cevabımız E'dir.
7'ye baktığımızda hangisinden alınmış olabilir demiş. Arzu Kamber hikayesinden alınmış arkadaşlar. Bu bir halk hikayesidir. Dikkat ederseniz mensur şiir özelliği göstermiyor. Gayet sade bir dille yazılmıştır. Cevabımız A'dır. 8'de sanatçı eser eşleştirmesinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Gülüp ağladıklarım Ahmet Rasim, Fırrak Irak Süleyman Nazif, Hayal içinde Hüseyin Cahit'in, Pençe Mehmet Rauf'undur. Tamat Cenab'a aittir arkadaşlar. Cenab Şahabettin'e aittir. Tevfik Fikret'e ait değildir. Cevabımız E'dir. 9. sorumuzda yukarıdaki dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Baktığımız zaman arkadaşlar yalın bir dille kaleme alınmıştır. Tam uyağa yer verilmiştir. Dikkat ederseniz at tam uyaktır. Redif bulunmamaktadır. 11'li ölçüyle yazılmıştır. Ölçüye baktığımızda arkadaşlar 11'li ölçü karşımıza çıkıyor. Birinci yeni şiirinin izlerine değil, milli anlayışla yazılmış bir şiirdir. Ahmet Kutsi Tecer'in şiiridir. Cevabımız E'dir. 10. sorumuzda parçada tanıtılan sanatçı hangisidir demiş. Arkadaşlar Barbaros Hayrettin Paşa ile deniz savaşlarına katılmış. Memleketlerin aynası anlamına gelen Miratül Memali'yi kaleme almıştır diyor. Burada bahsedilen sanatçımız Seydi Ali Reis'tir. Cevabımız C'dir. 11'e baktığımızda halk edebiyatı ile ilgili hangisinde bilgi yanlışı vardır? Halk edebiyatında arkadaşlar hatırlarsanız anonim, aşık ve tekke tasavvuf edebiyatımız vardı. Üçünü baz alaraktan bilgilere bakacağız. Nazım nesir karışık destanların, halk hikayelerinin ve şiirlerin verildiği bir edebiyat dönemidir. Yalnızca hece ölçüsü kullanılmış, aruz ölçüsüne yer verilmemiştir diyor. Tekke tasavvuf edebiyatında aruz ölçüsüyle yazan şairlerimiz de vardır. Bilgimiz yanlış. İslamiyet öncesinde kopuz yerini saza bırakmıştır. Anlamı daha da etkili kılmak adına diyaloglara yer verilmiştir. Dedim dedi tarzı arkadaşlar. Büyük çoğunluğu irticalen verilmiş eserler daha sonra yazıya geçirilmiştir. Doğrudur. Cevabımız B'dir. 12'ye baktığımızda bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Mihriban şiirinden alınmış bir parça var arkadaşlar karşımızda. 11'li ölçüyle yazılmış imge sanat vardır arkadaşlar. Alevin üşümesi, aşkın kağıda yazılması. Yalın bir üslupla yazılmıştır. Halk şiiri geleneğiyle yazılmıştır. Aşık Veysel'e ait şiirden alınmıştır diyor. Sözcük ve ek halinde redif, mihribanlar sözcük halinde redif, sezmek, çözmek, L, M, ma olumsuzluk eki yor, Ek halinde rediftir arkadaşlar. Uyağa da yer verilmiştir. Aşık Veysel'e ait bir şiir değil, Abdurrahim Karakoç'a ait bir şiirdir. Cevabımız D'dir.